Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Herkesin gözü kanalımızda. Çünkü Hanker çiftinden yepyeni görüntüler bekliyor. Tabii ki yepyeni paylaşımlar gelir gelmez anında sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz de Hanker çiftini özlüyorsanız ve yepyeni görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.